Şey olduk abi resmen.
Al oradaki M4 müdür,
Ha, Scarlet'i buldum ben.
Ben silah aldım.
kar mıdır nedir?
Bak
Havaya bak abi.
havaya mı bakayım?
İki baygın.
Bir tane ben de baydım.
İki baygın.
Hadi birini de ben çekeyim bari, ağlamayın.
Ha diğeri de yerde lan, vursana. Lan vuruyorsan vur, vurmuyorsan kaç, ben vurayım.
O baygınmış, o baygınmış.
Oo, ben ters taraftan girdim gençler.
O kill size geldi, bana gelmedi ki.
Tamam baygın zaten, benim baygın.
Senin baygınmış.
Gel buraya gel, çabuk içeriye gel. Paraşüt geliyor üstte.
Marked a location.
Aa ben bayıldım.
Burada 3 level yelek var.
Marked a location.
Alo.
Halit abi bakacaklar, Halit abi.
Lan Berat bayıldı.
Orada silah gördüm, ona gideyim derken çektiler ya.
Buradan çağırabiliyoruz mu?
Oğlum burada bir sürü silah vardı ki yelek, kask.
Birini baygın abi.
Çekebiliyoruz mu?
Bomba atacağım abi.
Benim olduğum yerde üstü adam var ha, haberiniz olsun.
Altta bir bizim adamlar.
Marked a location.
Şuraya adam geliyor bak, dikkat et.
Ben killimi çektim.
Bu aşağı mı düştü?
Halit abi girdi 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 girdi.
Bana kim vuruyor lan?
Çok iyisin abi.
Bir daha şansımı deneyeceğim.
Arkadaşlar
8 mermim var, inşallah girmez Mehmet. Kim var mı?
556 mı? Al. Kim yok abi.
Kit kit.
Kim yok yok.
Bunu niye attın oğlum? Ne işine yarayacak?
556 mermi işte.
Reload yapmadım anlamında söylemiştim.
Ha.
Reload yapmadım anlamında söyledim ben. Aha altta bot var. Göremiyorum botu lan.
Arkadan mı?
Aha bot çekil lan. Ay senin ben. 3, 2.
Gitti gitti gitti. Geldi geldi.
Halit abi alttakiler gelecek ha.
Mehmet alttan geçiyor, vur.
Yok yok, bakıyorum oraya bakıyorum zaten.
Ne yapıyordu orada? Bot da değildi.
Bot ya o, dalga mı geçiyor?
Ya bot mu lan?
Bomba attı lan. Molotov da attı. O Molotov gelir abi.
Yakalanmıyor.
Biri çıkacak Halit abi.
Ha, tamam. Bir açamadım.
Ha, gittin mi Halit abi?
Ben korkudan gittim.
Bombalıyorlar.
Paraşüt balkona düştü.
Onlar da orada bekliyor değil mi Ali?
Bunlar geri kaçtı herhalde abi.
Gelmelerini bekliyor.
Geçmeye bir tarafları yetmedi.
Geçemeyeceklerini anladılar. 7.62 fazla mı lan?
Ha, alabilirler.
Kaç kişi var orada?
16.
Geliyor gene.
Daha çok.
Çıkacaklar Halit abi.
Öldürdüler lan. Bak Allah!
Affetmem biliyorsun.
Ateş ettim yerde. Öbür taraftan da bana buradan gitmeyek Mehmet.
Öyle yapacağız zaten de.
Hatta bu mesele geliyor direkt.
Aa bunda kurt varmış. Ben direkt üstüne çıkıyorum Halit abi. Yani var kurt murt bir şey. Yarası.
Bak kalabilir biraz.
Yok hiçbir şey yok.
Berat nerede? Berat neredesin sen?
Senle mi gelin buradan mı çıkayım abi?
Ben neredeyim? Ben loot atıyorum abi kenarda.
Halit abi senle mi gelin buradan mı çıkayım?
Önümden bir git, ne var ne yok bak bakayım bir.
Önümde bir şey yok gibi.
Halit ben şu an kapı açsam sizin yanınıza mı gelirim yoksa farklı bir yere mi?
Yok gelme adam.
Bak aldım zaten değil mi?
Nasıl ya? Bizim yanımıza gelin.
Direkt oraya atar değil mi?
Adamlar ortaya açıyor Halit abi.
Hiç üstüne
Yapma be. Biri balkonda kalmış hala. Lan ne pusucu adamlar ya. Gece gece bağırdılar beni.
Oğlum kaçıyorlar lan.
<clears throat>
Yanınıza mı geldim?
Tabii kaçarlar, kalkarlar gidiyorlar.
Bomba fake atacağım ilk olarak.
Bilmiyorum. Önündekini baydım.
Çektim kartı al sen.
Önündekini baydım.
Bir tane daha geldi adam.
Kartımı aldım.
Bir tane kaldı.
Kartımı aldım.
Düşmeyin düşmeyin lan.
Baygını çek alabiliyorsun. Şu baygını çek lan gel be.
Geliyorum düşmeyin.
Adam indi arkaya.
Mehmet baygını
<clears throat>
Marked a location.
balkondaki baygınımı da çek. Ya da
Bekle.
Ya boş ver baygın, boş ver.
beni mi kaldır? Götür. Götür lan. Balkondakini niye çekmedin lan?
Dışarıda çatıda biri var ha.
Boş ver abi, boş ver.
Dışarıda çatıda biri var.
Adam riske atma.
Dikkat edin.
Kitin var mı?
Var var.
Ne savaştık.
Hadi git lan yanımdan.
Üstten geliyor adam. Kart var mı başka?
Kart yok.
Kalmadı kalmadı. Hepsini aldık.
Tamam.
Adamın ikisi aldı galiba.
Üsttekine bomba oyunu yapacağım.
Balkondakini çektin mi Berat?
Bekleyin. Yok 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 yok. Burayı vurdular zaten.
Kaldırmış mı lan yoksa arkadaş?
Sağda önde. Sola geçti.
Ya niye aşağı düştüm gene ya?
Aşağı atladı.
Ben bir kit basacağım.
Aşağı atladı.
Oynama üstüne.
Bir tane daha adam iniyor.
Bak üstümüz paraşüt.
O da aşağı atladı.
Biz de aşağı.
Çalmışlar kilimi lan Mehmet.
Yo yo, çalmışlar, kaldırmış da olabilir. MG var abi loot'ta. Şu loot'ta MG var, alın şunu.
I got supplies.
Bak dışarıda balkonda biri var. Dikkat edin. Hala adam çatıda, dış balkonda.
Destek.
Geldim.
Geliyor.
Yatıyor biraz bize.
Marked a location.
Yine
Çağırıyor lan adam mesela.
Solda ses var.
Cana.
Geliyor.
Tamam, buradakini de aldım.
Mehmet başka yere bakıyor.
Ben abi bak şurada bir tanesini vurdum.
Onda kaldı lan.
Bir tane de orada vurdum bir
Son
Mehmet kaç.
dakika.
bir kaldı.
Balkonda kaldı herhalde.
Abi bir tane balkonda bir tane kempliyen var Berat.
Bunda 3x var.
Bir kişi kaldı zaten.
Çatıda.
Üst balkondaki ise vurdum bak şurada.
O vurdu beni o
Aşağı
Marked a
şerefsiz.
atladı.
location. Marked a location.
Şu.
Yo, girişte balkondaydı ya.
Şurada bak. Şurada şurada. İşaretimi görüyor musun? İşaretimi görüyor musun Mehmet?
Ana girişte balkon var ya orada.
En
Ha.
Ha, orada bir yerde aynen.
Orada bir yerde.
Hadi içeri gidelim.
Size gelirken o vurdu beni.
Şeye adamlar gitti. Kovalayalım mı?
Deneyim.
Neydi adı? Kaldırma kulesine adamlar gitti.
Ben bir silah falan
Kovalayalım mı?
Kovalayalım.
bakacağım.
Tamam. Kurt olak o zaman.
Aa, adam sıkıyor aşağıdan.
Bak hala fightlılar. Daha gidememişler. Yoldalar. Kurt yok ya. Neyse.
Ben kurt oldum, gidiyorum ona doğru.
Adamların lootunda vardır ama.
Şey var burada.
MG vardı üstteki loot'tan.
Yarasa var bak.
I got supplies.
Tamam ben yarasa buldum gidiyorum.
Ben bu adamın fightladığı yere doğru gidiyorum ya. Sıktığı yere doğru.
Aldım yarasayı.
Bot mu Mehmet o araba garajındakinin önündeki bot mu?
Marked a location.
Yok zıplıyor. Gerçek adam. Vur Mehmet.
Zıplıyor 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 zıplıyor.
Mehmet vur. <laughs> Gerçek adam.
İçeri girdi, içeri girdi. Dur çıkacak.
İyi.
Ay biraz yedi.
Arkasına çıkabilir bak.
Bekle bekle, bitirme bitirme bitirme.
Arkada daha mı var?
Var var. Arkada daha var. Göremedim ama var.
Kaldırmaya gidiyorum o zaman.
O da kaldırmaya gidiyor. Haberin olsun. Belki senden yavaş gidiyor da olabilir.
Aa geliyor geliyor. Teki de yarasa oldu geliyor.
Marked a location.
Aa aynen bunlar. Onu da vurdunuz abi.
Canı az.
Helal.
Öldüler. Ben hemen lootuna bir bakayım.
Ben Scar'a geç.
Ayaktaymış abi.
Baygın baygın ben alırım. Nasıl ayaktaymış lan?
Ayaktaymış bildiğin abi. Bayıldı, görmedin mi?
Abi.
13 diyor. 13 diyor bu.
Marked a
Şurada bak Mehmet.
Nereden sıkıyor?
location.
İşaretimde. Ben kaçıyorum burada, arada kalacağım yoksa. Eski yerime gidiyorum. Berat oradan çıkma, vurur.
Bana sıkıyor hala.
Gel bu tarafa gel.
Bomba gidiyor, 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 gidiyor. Bomba gidiyor ağzına.
Halit abi senleyim.
Oğlum bot yeri 13 diyor. Farkında mısınız?
Evet.
Evet, farkındayım ve bana bakacak şu an.
MG'nin mermisini yapacağım Halit abi.
Kaç, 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 kaç Tuncay abi kaç.
Adamda da MG var.
Bir daha çıktı. Ya ya.
Bomba çekti.
Batıyor sana.
Berat çeksene onu baygın. Gelin oraya.
Üstte balkonda atlayabilir.
Biri üstte bak. Adamlarını çağırdı.
Kurt basıp yukarıya tırmanacağım. Tırmanılıyorsa tabii buradan.
Yukarıda balkonda bir tanesi.
Alt katta bir sürü adam var ha. Karta bakıyor.
Ya açamamışlar mı?
Açtık canım, bir kart aldık ya burada.
Önüm, önüm, önüm.
Ya ora mı?
Evet.
Niye tekrar geldim? Herkes şu adam bu kadar
4 kişi var önümde ya. Önümde ben. Ya Berat arkamdaymış.
Mehmet orada durma. Üstümüzde var.
Destek var mı bana?
Üstümüzde var da. Sen mi çalıştırıyorsun asansörü?
Bekle be.
Ha, sen çalıştırıyorsun.
Ben.
Bana destek var mı, bana destek?
<clears throat>
Bir baydım.
Şu an des.
Neredesin?
Sağda merdivende gitme. Gitme yavrum.
4 kişilermiş.
Gitme yavrum, seni koruyacağım diyor. Ölmeyeyim Halit, gözünü seveyim ya.
Benim kartım vardı zaten ya.
Benim yok.
Bana gelebiliyor musun abi geriden? Ben başka taraf baydı beni.
öldü abi.
Mehmet niye desteğe gelmiyor? 4 kişilermiş adamlar.
Ya
Oraya merdivene pusmuşlar, kapıya pusmuşlar.
Birini baymıştı.
Ya Halit, 4 kişi diye kendi ağzınla zaten söylüyorsun.
Birini baymıştı. Abi.
Ama gene de oynuyorsun oraya.
Bir saniye.
Ben merdivendekini gördüm biliyor musun? Diğeri de kaldırıyordur diye düşündüm. Kaldırmıyormuş. Eğim koymuş bakıyormuş.
Halit 2-3 tane ayak sesi var üstünde.
İki tane merdivende var. Bir tane baygının yanında var. Baygını tutuyor diye baygının yanındakine geçin vurayım dedim.
Beni kaldır beni.
bir dakika abi.
Beni kaldır beni.
Tamam Halit abi. Bir dakika Halit abi.
Hesabı öyle yap.
Bir dakika Halit abi. Tamam.
Burası da dolu Halit. Önün dolu Halit.
Kaldırmada adam var. Kaldırmada. Gördüm, sakin.
Onu bayıltıp direkt beni tutman lazım.
Buradan çıkalım ama 1,5 dakikası kaldı canlanmanın ya.
Tamam. Halit öldü. Hemen çıkın oradan. Çık odadan.
Çek kaç. Çek kaç.
Help!
Diyor.
Marked a location.
Şu ağacın orada. Yedi, iki tane body yedi.
Marked a location.
Şu ağaçta.
Ha, jip de geldi oraya.
Bindi kaçıyor aracı.
Araç da geldi lan.
Ata sıkma Mehmet, ata sıkma.
Bomba attım oraya. Bir araç geldi.
Ben de bomba attım.
Marked a location.
Burada.
Bitirmişler arkadaşını.
Aracın içindeki baygın değil bak ona göre.
Bunlar onların ghostları.
Berat canını topla gel.
İkiler, ikiler, ikiler.
Sis atayım mı sana?
Yo, ben çıkarım abi buradan.
Ben kurdumu pasım hele bekle.
Çıktım.
İleri oynadım o zaman.
Bak önüne koşacak. Mehmet önüne koşacaklar.
Çanakkale'yi alalım bekleyelim. Geleceklerse.
Lan bayıl teki artık, bayılmışsın ya. Bir canla kaçtı teki.
Berat düşman yolundasana.
Tam vurdu vurdu vurdu. İkisi de mi öldü Mehmet?
Diğeri nerede Mehmet?
Bir şey söyle.
Yok. Hiçbir şey söylemiyor. Mehmet ateş etme lan.
Lan mikrofonum kapalıymış. Ya. Oyundan değil ama şeyden kapalı. Çorap giymeye gidiyorum dedim ya ben orada.
Mehmet.
Çorap giymeye giderken mikrofonu kapatmış ya.
Ha.
Kalkarken mikrofona çarpmış elim. Diyorum burada 3 kişiler abi diyorum. Bir saattir bağırıyorum. Diyorum birini aldım, 2 kişi kaldı. Birinin canını bir bıraktım diyorum. Adamları oynatmıyorum diyorum.
Abi koşuyorum.
Gelin diyorum.
Bak safe'e gidiyorum. Haberiniz olsun.
Ben neler neler dedim de.
Nereye?
Lan biraz daha erken uyandırsanız beni var ya abi.
Nereye gideceğiz ki? Şu hangarın...
Diyorum arkalarını alıyorum falan, hiç gelmedi değil mi onların sesi? Diyorum arkalarını alıyorum, çok güzel yer alacağım diyorum.
Yeah.
Vay anasını satayım. <clears throat>
Ama adamlar burada fight'talar da
Tuncay abi çok uzama. Çok uzama Tuncay abi.
Şurada sis mis var.
Marked a location.
Baksana açıkta adamlar var.
yok.
Bakalım mı
İşte açıkta adamlar
Evleri
açıkta adamlar var
Bak
var da
mı?
sağ
evler dolu.
almışlar, evleri
Bizi
taraf onlara sıkıyor.
almışlar, evlerimizi almışlar.
vururlar onlar.
Hangardalar ikiler en az.
Çok güzel. Onu
Marked a
Şurada bir
bayılttın değil mi? Şunu
location.
baygın yap.
bayılttım. Tamam.
Marked a
Tamam.
Tüm samanı baygın.
Ben de ona sıkıyordum oradan.
location. Marked a location.
Şuraya odak ol. Aa şurada şurada şurada.
Marked a location.
Şu kısımda bir yerde.
Lan ben alana
Bir kişi daha kaldı. Canı bir kaldı, canı bir abi. Altında canı bir. Bakabiliyorsunuz mu buraya?
Neredesin?
Biz farklı yere oynadık Mehmet, sen farklı yere oynadın Mehmet.
Ya abi niye farklı yere oynadınız ki? Burada bir kişi kaldı, canına basıyor ya.
Seni alabilir miyim?
Geliyorum.
Beni alabilirsin çatıya çıkarsan.
Marked a location.
Ama hızlı olman lazım, canım hızlı
Mehmet.
Ben geliyorum.
gidiyor.
Bagili ES'li badili bir daha ES'de
Ben geçtim. Ben geçtim Mehmet.
Halit abi çatıya çıkmaya uğraşma, direkt gel diyeceğim.
baygın.
Yok ben
Marked a
Bu bagili
öldüm abi ya.
location.
bak bagili baygın.
Marked a location.
Şurada yatıyor ya.
Ya nasıl bayılmıyorsun o kadar yiyip ya. Neyse enti.
Sen çatıda niye atladın ki? Ben çatıya çıkmıştım tam.
Çatıdan atlamadım ki ben. Benim canım hızlı gidiyordu. Öldüm direkt.
Marked a location.
Şu saman hala.
Help! Marked a location.
Ya ben baygınım ya. Abi attı bana şerefsiz.
Kurt çıktı Berat.
Ben iki ara bir derede kaldım abi.
Seni alabiliyoruz mu?
Alamazsın da.
Marked a location.
Şu kurt şuraya geçti.
O pembelinin canı az ha.
Sağından çıkarsa seni vuracak bak Halit. Tuncay abinin yanına oyna. Bak samanda Tuncay abi yine. Solda da var. O sürün baygının var ya.
Biliyorum abi çıkmış.
Kalk onu vur direkt. Bak sürünüyor. Bomboş sürünüyor abi. Çekersin onu kalkar kalkmaz. Onu değil abi. Geçti, daha gösterme, daha gösterme. Cover'a geçti. Sana bakıyorlar Halit.
O tarafta durma.
Arkan bakıyor. Şimdi kalk spreyle Tuncay abi onu bir anda. O seni nereden biliyor hemen kalkacağını ya.
Altındakilere hiç bakmıyorlar. Bana nasıl bakıyorlardı ya. Neler bana nasıl bakıyorlardı.
Ben her baktığımda vurdum çünkü Mehmet, farkındayım.
Sana bakmıyorlar hiç ya. Çok vurdum abi MG'yle var ya bak kaydım da vardı.
Koşacak ha Tuncay abi. Bomba gelecek.
Geldi zaten birisi.
Veya adam açıktan koşuyor, görmüyor musun?
Görmedim ya.
Tamam ben onu vurdum.
Kurt bayıldı.
Çek abi.
Marked a location.
Şurada bir yerde ama.
Tamam bırak. Gösterme Tuncay abi.
Şu samanda, şu samanda.
Marked a location.
KNT'si var.
Biliyorum bir tanesi onu biliyorum da sana o sürünen nereye gitti?
Halit abi biri alttan çıktı, bir yere mi geçti?
Yo. İkisi de orada.
Ha. Çimende yürüme sesi aldım da.
Her sıktıklarında vuruyorum, görmüyor musun?
Bak koşacak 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 hazırlanıyor. Bak size sıkıyor. Koşacak ya.
Onu bir vurayım hele ya.
Alan dışı o çocuk.
Nerede o?
Soldaki samandaydı
Bekle.
O samanda hala.
ya.
1, 2.
Soldaki saman değil miydi?
Bak çıkacak.
Bu samanda değil mi?
Ben soldaki saman diye hatırlıyorum.
5 saniye içinde çıkacak.
Şurada ya.
Marked a location.
5, 4, 3. Altınıza ayık olun şimdi.
Altınız 2.
Kitlere ya Halit. Kit oyunu yapsana. İn Tuncay abi. Coverlı taraftan in. Göstermeden in.
Bombalayın abi.
Geliyor, geliyor.
Tuncay
Kapıda
Yok, sol
bak
yakın.
köşeye pustu birisi.
çıkartma.
İkisi de kutu arkası Halit.
Bombayı çektim, nasıl geliyor koşuyorlar ya.
Arkası pek bir yerde değil ki. Bombalı içeriye.
At öyle oradan. Gösterme. Güzel bomba.
Bombam yok.
Aslında şu an
Adamları sıkıştırdınız zaten.
Alana gidelim, alana.
Biriniz alana gidin, biriniz dışarıda bekleyin.
arabanın arkasında kalsanıza. Tamponda kal. Tamponda kal. Kulübeye git Tuncay abi.
Çık üst Halit abi, bir üste çık.
Koş kulübeye. Hazır ol. Koşacaklar abi.
Çık üstüne onun. Heh, bir üste daha çık. Heh.
Abi smoke'tan nasıl görüyorsunuz siz bu adamı hemen?
Hiç gerek yok abi. Onlar bizi görmüyor şu an.
Hiç gösterme hiç. Hiç gösterme, ben alandayım. Onlar çıkacak bak, ben alandayım. Bekle biraz ileri çıksın, seni fark etmesin, tamam mı? İleri gidince ateş et.
Tamam.
Biliyorlar ki Tuncay abinin yerini.
Biliyorlar mı?
Yok be.
Hı hı. Gösterme Tuncay abi. Bomba falan atacak bak sana.
Bilmiyorlar ya.
Halit abi bekle bekle.
Şimdi tara abi.
Gösterme gösterme, riske atma.
Diğeri de orada. Çıktı soldan.
Alan öldü.
Ha, o alan içinden gelecek.
Ama.
Alana ölecek.
Sakin. Çok iyi.
Helal be. Güzel, nice win, nice win.
Çok iyi. Elinize sağlık.
Ulan şu maç yaşasam var ya, orada onlar da ya çok vurdum var ya MG ile, nasıl düşmedi anlamadım ya.
<clears throat>